Türkiye'nin ilk ve tek spiritüel kanalı olan Süper yedi T V'den herkese merhaba. Bu pazar akşamı da Değişimi Yaratmak programı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz değişimi yaratanlar dünyayı değiştiriyor. Ve biz her pazar değişimi yaratmak için konu başlıklarımız oluyor. Hazır mıyız yine değişimi yaratmaya? Bu haftaki konumuz katalizör olmak. Bakalım bu hafta sonu nasıl değişimi yaratacağız? Ben de merak ediyorum. Bu güzel bir konudur. Katalizör olmak nedir? Önce bunu birazcık açıklamak istiyorum. Sizin gerçekten, gerçek harikuladeliğiniz, muazzamlığınız, başka hiç kimsenin olmadığı ve sunabilecek bir şeye sahip olduğunuzu ve buna davet olduğunuzu anladığınızda ortaya çıkar. Bu sıradan bir insan olmakla ilgili değildir ve biz bugüne kadar kendimizi sıradan bir insan olarak olduğumuza karar verdiğimiz için bu söylediğim katalizör olma konusu biraz e, sizde e, bu, bu ne anlama geldiğini anlamayabilirsiniz. Bunu biraz daha açmak istiyorum. Bu benim için çok e, bildiğim fakat olmayı hayatım boyunca reddettiğim bir konu olaraktı. Ve bunu nasıl e, bunu alıp kabul edeceğimi gerçekten bilemiyordum. Bu farkınızı e, algılamak, farkındalığınızı fark etmek ve buna izin vermekle ilgili. Birazcık bu konuda kolaylık yaratabilirsem bundan daha iyi nasıl olur diyorum. Evet arkadaşlar, sizin gerçek harikuladeliğiniz, muazzamlığınız, sunabilecek olduğunuz bir şeye sahip olduğunuzu fark ettiğinizde ve buna davet olduğunuzda ortaya çıkar. Bunu fark ettiğinizde, bunu anladığınızda, çünkü sizin işiniz buna davet olmaktır. Evet, bizim buna davet olmamız gerekir. Ancak buna davet olmadan önce bunu alıp kabul etmek, bunu görmek, bunu algılamak ve bunu izin vermek gerekir. Bu nasıldır? Çünkü biz bunu anlamam, anlamakta güçlük çekebiliyoruz. Çünkü kendimizi çok vasat, sıradan, herkes gibi olduğumuza karar verdiğimiz için, bunu da çok önemli ve hayati ve değerli yaptığımız için, bu bakış açısını da, bu yargımızı da, kendimize olan bu yargımızı da değiştiremediğimizde muazzamlığımızı alıp kabul etmekte zorluk çekiyoruz.
Ve farklı oluşumuzu alıp kabul etmekte zorluk çekiyoruz. Çünkü kendimizi çok fazla hatalı ve yanlış yaptığımız e, zamanların içinden geçiyoruz, değil mi? Belki de hala geçiyoruz, belki de geçtik. İnşallah artık daha fazla yanlış olduğumuzu e, kanıtlamaya çalışmayız kendimize, yargılamayız kendimizi ki ne kadar muazzam olduğumuzu farkında olalım. Çünkü bu yargılar bize nerede yapışıyor biliyorsunuz ya da söyleyeyim. Ya zavallı olduğumuzu e, zannettiğimizde ya da muazzamlığımızı alıp kabul etmediğimizde bu yargılar bize yapışıyor ve kendimizi çok sıkışmış, çok e, hatalı olarak e, yaratmaya devam ediyoruz. Yani o şekil işlev gösteriyoruz. Yani o şekilde e, hayatı, hayatın içinde oluyoruz ve bu da bizim için e, güzel bir sonuç ortaya çıkarmıyor. Bu bizim için daha sıradan, daha e, yaratıcı olmayan, farkındalığı kestiğimiz, yani yargı bizi öldürmek için tasarlandığı için ve biz bu şekilde yargıyı gerçek yaptığımız için zavallı olmayı, sıradan olmayı, e, vasat olmayı gerçek yaptığımızda o zaman muazzamlığımızı ve farklı oluşumuzu e, farkına varıp alıp kabul etmekte zorluk çekeriz tabii ki. Evet. O yüzden ben de diyorum ki bu benim için çok zor oldu. Ee, şimdi daha kolay gerçekten. <laughs> Şimdi daha kolay bu. Ee, ve daha farklı olduğumu alıp kabul edebiliyorum. Ee, nihayet diyebilirim. <laughs> Umarım sizin için bu çok daha kolay olur. Benim kadar çok uzun sürmeyeceğinden eminim. Çünkü eğer bizler burada bir şeylerin ötesine geçebilme cesaretinde oluyorsak, bir kapıyı açıyorsak kendimiz için, çünkü ben farklı oluşumu alıp kabul ettiğimde bir kapı açarım kendime. Ve bu kapı sadece benim için değil, herkes için. Tüm dünyadaki, bu gezegende yaşayan herkes için bu kapıyı açmış olurum. Ve bu da tabii aslında katalizör olmaktır. İşte konumuz bu. Ne kadar biz bunu olabiliyoruz, ne kadar farklı oluşumuzu alıp kabul edebiliyoruz. Çünkü dünyada olmanızın nedeni nedir? Kendiniz olmaktır. Kendiniz olmak. Nedir kendiniz olmak? Kendinizi yargılamamaktır. Olduğu gibi olduğunuzu izin vermektir ve alıp kabul etmektir. Çünkü dünyayı değiştirme becerimiz bu hediyeyi alıp kabul ettiğimizde olur ancak. Bizim böyle değişimi yaratanlar dünyayı değiştiriyor diyorum ama bu bizim zorladığımız, illa dünyayı değiştireceğim dediğimiz bir şey değil tabii ki.
Değişim kendimizle başlıyor. Kendimiz için o kapıyı açtığımızda işte o zaman kendimiz değişmeye başlıyoruz. Ve olduğumuz, olduğumuzu düşündüğümüz, zannettiğimiz, e, gerçek olmayan o şey değişmeye başlıyor, erimeye başlıyor ve gerçekte olduğumuz o muazzam enerji ortaya çıkıyor. Ve bu tabii ki katalizör olmanın kendisi ve bu herkes için katkı oluyor. Herkese davet oluyor. Herkese çağrı oluyor. Bunu çok farkına varmıyor, varmayabiliriz bu sırada ama gerçekte olan şey bu. Enerji olmanın e, şeyi bu. Yani biz o kapıyı açarsak eğer e, o muazzam olduğumuz o enerji alanına işte o zaman e, katalizör olmuş oluyoruz herkes için. Çünkü o zaman sizin bilinciniz, çünkü siz kendinizi alıp kabul ettiğinizde, o farklı oluşunuzu izin verdiğinizde ve farkında olduğunuzu fark ettiğinizde bunu, bunu aldığınızda, buna izin verdiğinizde o zaman bu kendi başınıza bu realiteyi değiştirirsiniz. Sizin bilinciniz her şeyi değiştirir. Sizin bilinciniz gezegeni değiştirir. Her şeyi değiştirir. Sadece bu olduğunuzda. Ne kadar kolay değil mi? Katalizör olmak budur. Ve sizin etrafınızda bu enerji değişimi yaratır. Çünkü bu enerji var o zaman bizim etrafımızda ve bu değişimi yaratan şey. Eğer gerçekte olduğunuz katalizör olmayı reddederseniz, ki bunu yıl, <laughs> yıllarca yaptım. <laughs> Biliyordum, farkındaydım ama alıp kabul etmek denilen bir şey var. Buna izin vermek denilen bir şey var. İşte o biraz sıkıntılı oldu. Sanırım herkes için de bu sıkıntılı oluyor. Ama artık çok kolay. Her günün, her anın değişim için, olasılıklar için, değişimin ve olasılığın kaynağı olmak için önce kendimizle etkileşimde olmamız gerekir. Etkileşim budur zaten. Etkileşim o enerji olmaktır. Yoksa etki alırız, tepki veririz. Eğer etken olmak istiyorsak o etkileşimde olmamız gerekir ki işte o enerjinin kendisi. Kendin olmak denilen şeyin kendisi. Orada enerji konuşuyor ve etkileşimde enerji konuşuyor. Kendinizle etkileşimde olmaya izin verebilir misiniz? Bugünkü konu bu. Katalizör olmaya izin verebilir misiniz? Değişimi yaratmak için yeterince farkında olduğunuzun farkına varmayı seçmeniz gerekli.
Buna sahip çıkmaya izin vermeniz gerekli. Çünkü en değerli ürünümüz bizim enerjimiz. O enerji olmaya, o enerjiye sahip çıktığımızda ve kendinizi kabul etmeye izin verdiğinizde işte her şey değişir. Kendinizi kabul etmek zorundasınız. Yani bir tek insan bu kadar reddediyor değil mi kendini? Ne? Hayvanlar alemine bakın. Hiçbir hayvan kendini reddetmiyor. Bir başkası olmaya çalışmıyor. Başka bir hayvan olmaya çalışmıyor. Bitkiler de öyle, ağaçlar da öyle. Bize reddediş öğretildiği için biz çok gönüllü olamıyoruz. Çünkü o farkı yanlış tanımladık, yanlış uyguladık. Aslında biz o fark, farklı oluşumuzun değeri kendimizi yanlış yaptığımız alanlarda. Nerede yanlış yapıyorsak farklılığımız orada, gücümüz orada. Eğer ona kapıyı açacak olursak o bize büyük bir hediye ve o bize kendimizin gerçekte olduğumuz o enerjiyi, enerjiye kapıyı açar ve de işte bu katalizör olacaktır tüm gezegen için. Katalizör olmanın anlamı insanlarla olan etkileşiminizin nasıl insanları değiştirdiğini görmeye başlayacaksınız. Ama dediğim gibi önce etkileşim kendimizle olan etkileşimdir ve sonra buna izin verdiğinizde insanları nasıl değiştirdiğinizi görmeye çalışacaksınız. Ve diğerleri için izin vermeye sahip olduğunuzda bu dünyayı değiştirir. Çünkü biz diğerleri için izin vermeye çok gönüllü olamıyoruz. Onları değiştirmeye çalışıyoruz. Onları değiştirmeye çalıştığımızda, düzeltmeye çalıştığımızda, onların seçimlerine izin vermediğimizde o zaman biz de dünyayı değiştiremeyiz. Kendimizi değiştiremeyiz, onlar değişemez. Diğerleri için de izin vermeye gönüllü olmamız gerekir. Kendimize izin verdiğimiz gibi. Evet, her şeyin hediyesini almamız gerekir. Ve dünyayı bu şekilde genişletebiliriz. Kendimizi bu, bu, bu şekilde genişletebiliriz. İzin vermektir bizi genişletecek olan tek şey. Çünkü biz ona izin verdiğimizde, o şeye izin verdiğimizde kendimizle daha fazla etkileşime gireriz. Ve o enerji, hediye olan o enerji ortaya çıkar ve her şeyi değiştirecek güçtür o. Evet. Her nerede enerjinizi genişletirseniz olasılıkları genişletirsiniz. Dünyanızı genişletirsiniz. Hayatınızda <clears throat> bir hediye olup bunu kabul etmiyorsunuz.
Hayatınızda hediye olduğunu, olduğunuzu görmeniz gerekir. Gerçekte sizi sıkıştıran her şey size bir hediyedir ve siz bunu genişlettiğinizde, bu enerjiyi transform ettiğinizde, değiştirdiğinizde siz dünyaya hediye olursunuz ve katalizör olursunuz. Evet, hayatınızda hediye olduğunuzu gösteren, kabul etmediğiniz o yeri, o alanı algılamanız, bilmeniz, olmanız ve alıp kabul etmeniz için ne gerekir? Bu benim için birazcık dediğim gibi kolay olmadı arkadaşlar. <clears throat> Bunu bilmemiz bazen yetmeyebiliyor. Bunu izin vermemiz ve bu olmaya gönüllü olmamız gerekiyor. Ve olduğunuz o farkı alıp kabul ettiğinizde işte o zaman her şey değişiyor. Olduğunuz hediye ortaya çıkıyor. Bakalım siz bu dünyaya, bu gezegene hangi hediyesiniz, hangi katalizörsünüz? O enerji size nasıl bir hediye sunacak, değil mi? <clears throat> Mesela kaynakla bağlantı seminerlerim var, şaka seminerlerim var, şaka ön koşul, kaynakla bağlantı, onun diğer level'ları, altın dokunuş, enerji yağmuru, ateşle dans ve devam ediyor bu açılım. Neden mi? Çünkü ben ne zaman bunu kendi farkıma alıp kabul ettim, ne zaman buna izin verdim, ne zaman buna gönüllü oldum, o çiçek açmaya başladı. Çok heyecan verici, çok heyecan verici gerçekten. Evet, e, katalizör olmak, hediye olmak, kendimizi yanlış yaptığımız her yere bakarak buna gönüllü olmak, bunu açmak, bu enerjiyi ortaya çıkarmakla olur. Ve bakalım e, sizin hediyeleriniz ne? Sizin hediyeleriniz ne? Çok mutluyum. Access Consciousness'a çok şükran duyuyorum. Beni bu kadar güçlendirdiği için, bana bu kadar güç verdiği için ve kendim olabilmeyi seçtiğim için kendime de teşekkür ediyorum tabii. Tüm herkese, bu konuda katkı olan herkese de teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, e, bizden başka bir şey yok arkadaşlar. Biz o muhteşem enerjinin, o muhteşem hediyenin kendisiyiz. Bakalım o enerji, bu hediye nasıl ortaya çıkacak ve neleri alıp kabul edeceğiz, nelere izin vereceğiz ve bu gezegeni değiştirmeye devam edeceğiz. Daha büyük bir şey yaratmak adına.
Çok daha fazla konuşmak mümkün. <clears throat> Bu hediyeleri, bu katalizör olmaya devam edeceğim. Her pazar bu yayınlarda bunu anons edeceğim, buna davet olacağım. Çünkü kendi hediyeme davet olmayı seçtim. Olduğum hediyeyi, olduğum katalizör olduğum o güzel enerjiyi gerçekten davet olmayı seçtim tüm gezegene. Bakalım kimlere davet olabiliriz, kimlere bu hediyeyi verebiliriz? Sorumuz bu. Bundan daha iyi nasıl olur? Lütfen siz de seçerseniz eğer hep birlikte daha büyük bir kutlama alanı yaratabiliriz. <clears throat> Hayatımız bir kutlamaya dönüşür. İşimiz bir kutlamaya dönüşür. İlişkilerimiz bir kutlama olur. Değil mi? Bedenlerimiz de o kutlamadan nasibini alır ve biz de çiçekler gibi çiçek açmaya başlarız. Ve bu gezegene bu nasıl bir hediye olur acaba? Bunu düşünmek bile istemiyorum. Sadece heyecanındayım ve bunun enerjisi ne yaratacak? Bu seçimin enerjisi beş yıl sonra, on yıl sonra, elli yıl sonra, yüz yıl sonra, beş yüz yıl sonra bile ne yaratacak? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, katalizör olmakla ilgili konuşmak istediğim şey bunlardan ibaretti. Yine devam edeceğiz. Yine o hediyeyi dünyaya vermeye devam edeceğiz. Birbirimize vermeye, birbirimizi onurlandırmaya, kendimizi kucaklamaya izin vereceğiz. Hep birlikte başka neler mümkün diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum Süper yedi T V yaratıcılarına, kurucularına bize böyle bir imkan verdikleri için. Başka neler mümkün diyorum. Haftaya tekrar bir başka konu başlığıyla tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.